Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta gördüğünüz gibi e, kupa kasacağım. Size söz verdiğim gibi ben e, gördüğünüz gibi e, El Primo muydu? Gördüğünüz, size söz verdiğim gibi nerede? Nerede? Ha, size söz verdiğim gibi El Primo'nu yirmi beş yirmi bir rütbe, yani beş yüz elli kupa yaptım ve beş yüz elli üç olarak geçiyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerden tam beş like bekliyorum. beş like gelirse Brawl Stars'ın yeni bölümü devamınsa hemen gelecek. Arkadaşlar yani montajla falan ve filanla çok uğraşıyorum arkadaşlar. Lütfen bir like'ınızı esirgemeyin. Şimdi hemen başlayalım. Biraz görev yapacağız arkadaşlar. Yani videonun konusu bu zaten. Biraz ee, görev yapacağım arkadaşlar. İlk önce hangisinden başlayayım? Takımla başlayabilirim. Evet, takım. Takımla hemen birini çağırayım. Bakalım kabul edecek mi? Ee, Sabon çağırdım, yani Emir'i. Bakalım kabul edecek mi? Galiba oyunda değil. Bilmiyorum. Neyse. Azeri kardeşimizi çağıralım. Ali. Ali yani Ali. Bilmiyorum tam. Biraz Azeri bir dilinde biliyorum arkadaşlar. Ha bak geldi. Bakalım kupası kaçmış. Kupası on iki bin. Tamam, güzel, hemen oynayalım. Bir emoji atayım. Tamam, hemen başlayalım. Hazır verdim, o da verirse hemen oyuna başlayacağız arkadaşlar. Aa tamam. Ee, ama benim görevim var. Görev görev görev. Of ya gitti. Memo, Nemo'nu çağıralım, Memo'nu. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma gelmeyi e, unutmayın. Gördüğünüz gibi e, altmış dört elite. Gördüğünüz gibi şurada gereken kupa on bir bin kupaysanız gelebilirsiniz. Kabul edeceğim. E, zaten kulübü bulamazsanız e, gelebilirsiniz. Kulüp etiketi gördüğünüz gibi burada. Neyse kendi başımıza oynayalım hemen arkadaşlar. Bir maç atalım. Şunu şuraya koyayım. Tamam.
Arkadaşlar başladık. Allah! Arkadaşlar yanlış maça girdim. Kupa gerekmiyordu. Hemen kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maç kazandım. Hemen savaş günlüğünden de size göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şurada sekiz kupa alarak tarayla kazandık. Hemen arkadaşlar size göndereyim, kabul etsin. Uf. Ceren cidden çıkıyor ya. Şanssızlığa bak. Neyse buna bakalım. Kutu bakayım açıyor muyum? Kutu kutu kutu. Evet açıyorum ama mega kutunu istiyorum ben çok. O yüzden tarancı görevini yapacağım. Bir taraftan da bunu yapacağım. Yani ikisini toplamda alırsam iki tane yani şuraya girebiliyorum mega kutuya. Ve şuradan iki yüz yapıyor, altı yüz, şunu aldık. beş yüz de yapsak aa, yetmiyor. O zaman çift hesaplaşma yapmalıyım. Çift hesaplaşmada biraz kupa kasmak istiyorum arkadaşlar izninizle. Zaten on altı bin kupa ol, oldum olacağım. Bakın ee, on dokuz sezonda ben olabilirim. Yani on, on altı bin kupa. Hatta on altı bin beş yüz bile olabilirim. Neyse. Of, konuyu uzatmalıyım. Hemen başlayalım. Asit göllerinde Pam'le oynayalım. Ee, e, oyuna başladık. Yanımızda Lou var. Güzel oynuyor Lou. Evet. Aa. Ta uf. O internet çok kötü arkadaşlar. İnterneti e, düzelteyim sorununa bakayım hemen. Evet arkadaşlar, internet sorununu çözdüm. Gördüğünüz gibi oynuyorum arkadaşlar. Ee, oyuna başladık hemen. Ee, arkadaşlar internet problemini çözdüm. Bir B'miz var arkadaşlar. Anne sus. Duyacak bu bir. Kaç kaç kaç. Şurada inşallah biri yoktur. Yok. Güzel arkadaşlar. Arkadaşlar e, nasıl bir bizim Lou'muz çok kötü oynuyor. Lan lan gelme. Lan öldüm. Öldüm. Yüzde yüz öl ölmedim. Öldüm. Of ya! Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sonra görüşürüz. Zaten sinirlendim.